Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Bauhaus'tan aldığımız Dewalt e, şarjlı vidalama, darbeli vidalamayı tanıtacağım size. Ee, merak eden arkadaşlar vardı çünkü ben de almadan önce merak ettim, araştırdım. Ee, YouTube'daki videoları izleyerek almıştım. Şimdi kutum geldi. Kutu açılışı yapacağız. Bakacağız ne olduğuna. Ben tam takım şeklinde almadım. Ee, şarjlı vidalamayı ayrı aldım. Aküsünü ayrı aldım. Şarj etme aletini ayrı aldım. E, bu şekilde daha ucuza mal ettim. Ben profesyonel kullanıcı olmadığım için iki tane şarj makinesine ihtiyaç duymadım. İki tane iki amperlik alacağıma bir tane dört amperlik aldım. E, bu bana daha ucuz oldu. Maliyet olarak maliyeti kıstık. Yarın bir gün daha çok ihtiyacım olursa gider bir akü daha alır. Kullanırım. Zaten bunların aküleri şey. Tabii bıçağımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu ben yaptım komple. Gayet güzel oldu. Şimdi Bismillah deyip açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kutumuzu açalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Dewalt kutusuyla birlikte geldi. Şöyle kutusunu ayıralım. Şöyle şarj aletimiz. Bu da lityum on sekiz wattlık dört amperlik bataryamız. Nereden aldım arkadaşlar? Bauhaus'tan aldım tabii ki. Neden tabii ki diyorum? Fatura önemli arkadaşlar. Piyasada çakmaları çok fazla varmış. Adamlar garantisini de veriyor. Hemen bakalım. Evet. İstediğimiz şey mi? Evet arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle Dewalt'ın şöyle arkadaşlar yaklaşıp da bakabiliriz. Şurada barkodu var arkadaşlar. Ee, D C D yedi yüz doksan altı N T modeli. N T demek boş, yani içinde akü ve şarj aleti yok demek arkadaşlar. Yoksa D C D yedi yüz doksan altı serilerin hepsi aynı cihaz. Cihaz aynı ama paket içeriğinden dolayı şu değişiyor. N T. Mesela D iki var, iki amperlik. Böyle böyle vesaire vesaire değişiyor arkadaşlar. Barkodlarımız üzerinde orijinal olduğunu buradan görebiliyoruz. Şurada yine aynı şekilde on sekiz watt lityum iyon pille çalışan D C D yedi yüz doksan altı N T modeli yazıyor. X R modelidir bu arkadaşlar. Ee, bu benim ilk profesyonel makinem. O yüzden benim için önemli. Seviyorum bu makineyi. Arkadaşlar şu neymiş? Hmm, taşıma kolaylığı olsun diye mi acaba, yoksa bir şey takmak için mi? Neyse. Evet arkadaşlar, şurada bir şeyimiz var, mührümüz var. Mührümüzü açalım. Mühür açıldı arkadaşlar.
Şöyle size göstereyim. Metal kulakçıkları var. Metal kulakçıklarını açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şunları da şuraya şöyle koyalım. Onların açılışını da yapacağız. Arkadaşlar üç yıl garantili. DeWalt'ın garanti belgesi. Her şey imzalı bir şekilde gelmiş. Gerçi burada üç yıl yazıyor. Ee, internet kaydına gerek yok. Profesyonel kullanım dahil üç yıl garanti diyor. Burada da iki yıl garanti diyor. Garanti süresi. Neyse onu araştırırız, biraz bakarız. Birinde iki, birinde üç neden yazıyormuş diye. Dewalt X R D C T yedi yüz doksan altı ile yedi yüz doksan birin kullanım şeyi. Bu arada bu cihaz darbeli arkadaşlar. Evet, şöyle açalım cihazımızı. Evet arkadaşlar. Şöyle darbeli olduğunu buradan anlıyoruz arkadaşlar. Bu en üst, e, modelin bir altı oluyor arkadaşlar. Yani yed-, e, dokuz yüz doksan altı olması lazım. dokuz yüz doksan altının bir alt modeli oluyor. Şurada da bakın arkadaşlar, hani az önce size anlatmaya çalıştım ya. Bir çeker misin burayı? Size anlatmaya çalışmıştım. D C T yedi yüz doksan altı bakın. Burada yanında mesela N T falan yazmıyor. Çünkü bu cihaz sabit. Yani bu cihaz bütün, e, modellerde aynı. yedi yüz doksan altı ile başlayan modellerin hepsinde bu cihaz aynı arkadaşlar. Sadece kutu, kutu içerinden, paket içerinden değişikliği N T modeli, D iki modeli vesaire vesaire modelleri var. Evet arkadaşlar, e, cihaz çok güzel ya. Vallahi süper bir cihaz. Şöyle elde tutuşu bile ayrı güzel. Bunun daha büyüğü vardı. Ben daha büyüğünü tercih etmedim. Gittim Koçtaş'ta kullandım. E, çok büyük arkadaşlar. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi iki kırk yedi kırk yedi diyor. kırk yedi kırk yedi ne oluyor? kırk yedinci haftada mı üretilmiş oluyor arkadaşlar? iki bin yirmi ikinin kırk yedinci haftasında üretilmiş oluyor cihazımız. Tertemiz. Evet arkadaşlar, hemen bataryamızı açalım. Şöyle bu cihazımız. Şunları kutumuza atalım. Çöplerimizi ayıralım. Garanti belgesi ve kağıtlarımızı ayıralım. Evet. dört amperlik on sekiz volt dört amperlik bataryamız geldi. South England. Neymiş? Sales Made in Malaysia. Malezya'da üretilmiş. Alman malı, Made in Germany yazıyor arkadaşlar. Cihazımız da aynen yirmi kırk yedi iki bin yirmi ikinin ürünü.
Şimdi arkadaşlar şunu da açalım. Bu da aynı şekil. Garanti kağıtlarımıza geldik. Orijinal ürünler arkadaşlar. D C B on bir sıfır dört aldığım ürünün kodu. D C B on bir sıfır dört. Koçtaş'ta da aynı ürün satılıyor. Koçtaş'ta sabit bütün cihaz şeylerin içine kutuları bunlardan koyuyor. D C B on bir sıfır dört arkadaşlar bir saatin altında, yani altmış dakikanın altında şarj edebiliyor bu bataryayı. Şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Şarj etmeye başlıyor o şekilde. Evet arkadaşlar şöyle. Evet, kutu içeriğimiz bu arkadaşlar. Şöyle Dewalt'ın ürünleri. Burada bir asma aparatımız var. Şöyle asıyoruz arkadaşlar. Evet, Bismillah deyip çalıştıralım şunu. Bu arada şurada akümüzün dolu boş olduğunu anlamak için koyduğu bir düğme var. Evet, akü yarım, yüzde otuz civarında bir doluluk oranı var şu an. Bıraktığınızda sönüyor. Bakın bastığınızda doluluk oranı görüyorsunuz. Bıraktığınızda sönüyor. dört amperlik. Neden dört amperlik aldım? iki amperlik iki tane almak varken arkadaşlar. dört amperlik cihazı daha kuvvetli çalıştırıyor arkadaşlar. Güç kesintisi olmadan çalıştırıyor. Taktık, Bismillah dedik, taktık, ya Allah Bismillah. Burada arkadaşlar şöyle ilk önce şunu da herkese anlatayım. Şöyle el fenerimiz var. Bunları basıp çalıştırdığımız zaman çalışıyor sadece bu arkadaşlar. Mesela saatlik olanı var mesela şurada bak, yakından gösterebilir misin? Bakın bu saatlik, yarım ışık ve tam el feneri şeklinde kullanıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar. Şu an ikinci viteste. Bu da vitesli arkadaşlar. Bu hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bir vites ve iki vites şeklinde. Metal şanzımanı var. Şu an birinci viteste kullanıyoruz. Ağır sıkmalarda birinci vites, hızlı vidalamalarda ikinci vitesi kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, burada anlattığımız gibi şöyle el fenerini açtığınızda bayağı ışık artıyor, kısıyor ve daha çok kısıyor arkadaşlar. Yani çeyrek ışık, yarım ışık, tam ışık.
Evet arkadaşlar, cihazımız hayırlı olsun. Bununla ne yapacağız? Bununla bahçede ben tavuklarla ilgilendiğim için onlara kümestir, şeydir. Sonra ev işlerinde kullanmak için aldım. Bununla aynı zamanda duvar delebilirsiniz. Beton olmamak şartıyla. Betonda kullanılmaz yani, yazık bu cihaza. Ha, betonu da deler belli bir oranda. Eğer çok sağlam bir şey değilse. Fakat bunda ne yapacağız biz? Ahşap deleceğiz, kümes yapacağız, duvar deleceğiz. Hani darbeli olduğu için vidalama yapacağız. Birçok işimizi görecek bu bizim. İnşallah. Bu arada arkadaşlar dört amper yazıyor. dört ampere kadar demek ki şey var. dört amperlik on iki watt, on sekiz watt. dört amperlik cihazımızı çalıştırıyor. on sekiz wattlık cihazımızı aldık. Şimdi burada üstünde bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Bunları da size tanıtmak istiyorum. Bakın, brushless motor. Brushless motor, kömürsüz motor arkadaşlar bunlar. Bunlar yeni e, teknoloji. Yani be, yeni teknoloji derken belli bir süre önce bunlar e, üretime başladılar. Bütün firmalar çıkartıyor. Bu kömürsüz motor. Ne demek kömürsüz motor? Daha uzun kullanım süresine sahip. E, daha ergonomik. Ondan sonra daha güçlü motorlar. Bir de e, bana şey söyledi bu Dewalt'ta çalışan bir arkadaşım da. Bunda boxer motor dedikleri yeni tarz bir motor varmış. Bu arada bakın şurada.
A A A I
Şunu da çıkartalım. Bunları yeni nesil boxer motor diyorlarmış. Bu boxer motorlar çok güçlü oluyormuş. Normalden çok daha güçlü. Yani aynı watt'a sahip bir motordan daha verimli, daha güçlüymüş.
Benim
Ha, bu arada şurayı da gösterelim arkadaşlar. D C B yedi yüz doksan altı. Görüyorsunuz cihazımız. Evet. Ben bu cihazı çok beğendim arkadaşlar. Çok süper bir cihaz. Allah kalitesiyle kalitesi buradayım diyor arkadaşlar.
Buradayım. Burada.
Evet, çok çok yumuşak çalıştırabilirsiniz. Çok güçlü de çalıştırabilirsiniz. Her türlü işlevi görecek olan hem profesyonel hem acemilerin de çok rahat böyle sağa sola zarar vermeden vidaların ucunu parçalamadan kullanacağı bir cihaz. Evet arkadaşlar, şöyle cihazımız. Şöyle cihazımız kullanıma hazır. Bunu da şu şekilde basıyoruz. Çekip çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, hanemize hayırlı olsun. Sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Herkese selamünaleyküm. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz.